Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün güvercinleri banyo ettireceğiz. Güvercin nasıl banyo eder? Nasıl çimdiririz? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Güvercin suyu çok sever arkadaşlar. Her gün koysanız yine banyo eder. Şu an sabırsızlıkla bekliyorlar. Ben biraz kovalıyorum ki sizler de görün diye. Suyumuz da bu arada dolsun. Gel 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 gel. Arkadaşlar şu an elma sirkesi koydum ben, onu göstermedim. Ondan sonra bir yarım çay bardağı kadar elma sirkesi koydum. Daha fazla da koyabilirsiniz. Hiçbir zarar olmaz. Ben o kadar koydum. Ondan sonra temiz suyumuzu koyduk. Leğen geniş olsun. Çünkü kuş çok olduğu zaman leğene hepsi girer. Altta kalan olur, sıkışır. Takip etmeniz lazım. Bunları etmezseniz sıkıntı olur. Bir de soğuk havalarda vermeyin fazla. Sebebini de söyleyeyim. Yumurtalı yavru olur. Hem yavruyu üşütür, gider tez vakit üzerine yatmaz. Ve yumurtayı da ıslatır. Yani aksilikler olabilir. %30, %40 oluyor da %100 demeyeyim. O yüzden sıcak, şöyle güneşli havada yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar suyumuzu doldu. Gel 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 gel. Görüyorsunuz. Bunlar çimmeyi çok seviyor maşallah. Çok basit arkadaşlar ama devamlı vermemiz lazım. Tüy zamanları vermemiz lazım. Hayvanların tüyü de olduğu için polenler, tozlar uçuşuyor. Fark etmişseniz kümesi ilk açtığınızda. Bunları da çabuk atar, tüye çabuk girer. Ondan sonra temiz olur hayvanınız. Hem sağlıklı olur. Sağlık açısından da çok güzel olur. Banyodan çıkıyor.
Arkadaşlar bu videomuz böyle kısa olsun. Hem bilgilendirme amaçlı. Sizlere bir faydamız olduysa ne mutlu bizlere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de ricam, abone olursanız beni mutlu, sevindirirsiniz, mutlu olursunuz, sevindirirsiniz. Yani abonemiz çoğalmıyor. Bu kadar video çekiyoruz. Bilmiyorum ya faydalı olmuyoruz ya beğenmiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Buna da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.